Hastalık ne fecidir ya. Hastalık ne kötü bir şey. Allah kimsenin başına vermesin. Hasta, hasta yakını benim en eğlendiğim tiplerde böyle girersin yani ziyarete falan. yüz yirmi sekiz yerinde dikiş, teyze yatar böyle yoğun bakımda. Onların o halleri beni çok güldürüyor. Komik bir sahne değil ama komik be abi. Bak böyle girersin, buradan buraya yarmışlar.
Ay yavrum. Ay. Nasıl rahat geldiniz mi köprüden? Sana ne ya?
Ya buradan hortum sokmuşlar, öbür taraftan bilmem ne.
Ne yaptın, ufak yazıldı mı okula? Ay. Ay yavrum. Ay. Ay. Ne yaptın, eniştenler geldi mi? Oh. Hafif gaz da var. Ay yavrum.
Sana ne trafikten, sana ölmüşsün sen, sus! O şu demek işte, ben daha ölmedim. Buna gene, bu gene hasta yavrum saçmalıyor. Aldığı ilaçlardan delirdi. Refakatçiye ne oluyor? Refakatçi diye bir tip vardır ya, ailede o bellidir. Hani biri hasta oldu mu kim kalacak bellidir. Yani odur yani o. Doğuştan refakatçidir o yani. Anladın mı? O kalır. Üç gün sonra empatiden o da hasta olur. Yani ikinci günden sonra zaten onun elmalarını, onun yemeğini yemeye başlar falan hani. Ya o özel bir hastanın yemeği. Bırak değil mi? Onun adına konuşur. Hani girdiniz ziyarete, nasılsın? Bugün biraz iyiyiz. İyiyiz mi? Sana ne oldu ki? Öğlen biraz yürüdük. Zaten bugün ikiye kadar uyuduk. Pis. Nasıl köprüden rahat geldiniz? Ya deliriyorum. Refakatçiye iyice deliriyorum ya.
Ay yavrum.